Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün top lane'de Yorick oynuyorum. Karşımızda Camille var. Ki bu arada berbat bir matchup. Ha bu arada bildiğiniz üzere bir ara içeriği değiştirmiştim. Artık LoL'den devam etme fikrine vardım ama yani bilmiyorum şu an aslında ama şu anlık LoL güzel duruyor. Bak bak. Hareketlere bak. Tınk. Ay. Oh. Bir an öldüremeyeceğim sandım çünkü bir tane otoyu istedim orada, çok mal oldum. Allah'tan kestik yiyecekken ne yapıyor bu? Yani şu an öldürme şansı yok ama benim de onu öldürme şansım yok gibi. Ama şu an Q'su olmadığını biliyorum çünkü iki seviye. Belki alabilirim atlarsa. Heh, ne anlatıyorduk diyecekken atladı adam. Öldük galiba. Evet. En son şey diyordum, artık yeniden LoL videosu atacağım. Yani aslında LoL kitlesi artık bir tık kötü. Yani LoL birazcık aktifliğini kaybetti diyebilirim. Ama şu an benim için daha rahat gibi. Yani LoL videosu yapmak daha kolay diyebilirim. Şu an çok rahat alırım bu arada. Yapacak hiçbir şey yok yani.
Tek çarem laneti lanetle sökmek. Hangi cehennem bu Araf'tan
Ve şu an adamın flash da yok bu arada. Direkt öldüreceğim. Hop. Bye bye. Burada şu an lane'i ittiremeyeceğim bariz. O yüzden base'imi atıyorum. Lane bana pushlayacak. Adam geldiğinde adam bir daha keseceğim. Item olarak şu an İlas Sindiren alacağım. Onun harici bir item da pek fazla alınmıyor. Belki kararma olabilir. Adamı şu an görmüyorum diyecekken geldi. altı olmam az var. altı olursam çok rahat alırım. Ama altı olmadan da öldürebilirim. Adam biraz E'lerini yanlış kullanıyor. Burada altı olacağım. Şu an çok rahat bir şekilde alırım. Eğer hapsedebilirsem ama E'si olduğu için çok C T matchup bu bana. Ama halen rahatlıkla alırım bence. Şu an çok öndeyim. Burada şu an birazcık kule altına ittireceğim. Diyecekken adam altı oldu. Oha adam öldü lan, benim ultiye bak. Ultimizde şöyle bir olay var bu arada. Ultimiz eğer bir birimi öldürürse onun içinden yavru çıkıyor. O bayağı iyi. Yani o yüzden ultiyi öldürtmemek çok önemli diyecekken öldük burada. İğrenç oldu bence. İğrenç değil ama birebir okey değil çünkü adamdan çok daha güçlüydüm. Yok yere öldüm yani. Bence şu an çok rahat bir şekilde alırım ama hata yapmamam gerekiyor. Az önce çok aptal gibi oynadım ve abi şu E'lere hiç hakim değilim ya, kusura bakmayın. Biraz mal gibi atıyor olabilirim. Ama şu an fark ettiyseniz berbat oynamama rağmen benim yavrular direkt adamı kesti. Yani hero bayağı O P aslında. Ki zaten Yorick aslında yüksek elo'da da oynanan bir hero. Yani o kadar az oynanan bir hero değil. Yalnızca birazcık E'leri atmaya alışmak gerekiyor. Benim gibi atarsanız kötü olabilir. Ben de biraz ısınacağım abi, sakin. Şu an bir tık kötüyüz sadece. Fazla oynadığım bir hero değil açıkçası Yorick. Hero hakkında anlatacağım pek bir şey de yok aslında. Fikrimce üstte çok daha iyi. Yani üstten çıkmayı pek mantıklı bulmuyorum. Teamfight'larda çok güzel değil bence.
Ya aslında iyi ama birazcık yetersiz geliyor bana. Yani biraz daha ulti açıp üstten split yapmak çok daha yararlı gibi. Bir de şu var bu arada Hero'da, ultinizin ölmemesi gerekiyor. Mesela az önce ultim öldü ve ultimin gelmesi yüz saniye sürdü. Yani sürüyor daha doğrusu. Şu an halen olabilirim. E skill'i mal gibi atmadım sonunda. Ama dikkatli oynamam gerekiyor. Hemen ward'ı koyuyorum ve kestim. Burada misal fark ettiyseniz adamın üstüne direkt oynadım. Bu da işte birazcık oyunu fazla oynamış olmakla alakalı. Çünkü şundan ötürü ki adamın vuracağı hasarı biliyorum. Kendimin vuracağı hasarı biliyorum. O yüzden hiç adamdan korkum yok. Misal şu an beni öldürme şansı hiç yok. O kadar bariz ki yani. Q attığım an ölecek. Tınk. Vursa ölüyordum bu arada. Ucu ucuna diyecekken bunu da keserim. Ultisi yoksa eğer. Aa, Q dönse var ya kesiyordum. N T diyelim. Item şu an bitti. Ayakkabıyı da aldım. İnanılmaz güçlüyüm şu an. Burada yine lane'e geldim. Şu an çok güçlüyüm. Irelia'yı bence alabilirim ama güzel oynarsa beni öldürebilir. Çünkü Irelia da birebir de Yorick'e karşı inanılmaz iyi. Hatta size şöyle diyeyim. Eğer adam Yorick aldıysa direkt Irelia'ya çekin. Hiçbir şansı yok. Yani Irelia oynamayı hiç bilmiyor olsanız bile çok rahat yeniyorsunuz. Hard C T matchup yani şu an. Ve ultim de yok. Yanlış bir hareketimi direkt ölürüm. O yüzden dikkatli oynamak istiyorum. Şu an full stack. Ki adamda şu an mahvolmuş var. altıya bir oynuyor. Yani benim için sıkıntı biraz, ultim yokken alır.
Benim lanetim
Team bir yardım etse diyecekken evet yattık burada. Hiç kesme şansım yok şu an. Ha? Güzel kaçtım lan. Abi yardım mı etseniz bana? Nami. Nami'ye bak. Ne yapıyor bunlar? Oğlum gelsenize. Aa, mid'e gidiyorlar. Adamlar beni o kadar umursamıyor ki bu arada. Abi ciddi olamazsın.
oyunu ayırmadan gördüm.
Öldük. Ah. <laughs> Ne yapıyor onlar? Kanka amaç ne? What the fuck yani? Abi orada üç yüz Irelia'ya bir anda girsek direkt öldüreceğiz. Adamın üstünde hayvan gibi shutdown var ve bu adam niye buraya geliyor? Burada hızlısından lane'i ittim. Kuleye vurabilirim. Kuleye vurursam inanılmaz iyi olur. Şu an bu altı yüz gold verecek bana, çok önemli bu. altı yüz gold şu an oyunu bayağı değiştirir ve adam T P attı. T P'si geldiği anda kuleyi yıkıp onu keseceğim. E'sini de attı şu an. Allah'ım bu E'ler ne? Utanç kaynağı. Yemin ederim utanç kaynağı ya. Bir daha oynamayacağım şu Yorick'i. E'leri o kadar kötü atıyorum ki yani. Şöyle flashlayayım. Diyecekken Caitlyn de mi geldi? Caitlyn gelmese iki vs bir atardım ama bu şartlarda muhtemelen öleceğiz. Evet. Adamların hepsi fed bu arada. Abi şu an şöyle bir şey var. Bütün team kaybediyor. Ondan ötürü yani benim de gücüm biraz yetersiz kalıyor diyebilirim ama burada güzel bir şekilde girdi Warwick. Onu almam gerekiyor. Of. sekiz yüz altı mı? <laughs> Ve Note'un flash. Dınk. Şu an kill'leri birazcık almam gerekiyor çünkü team'e hiç güvenmiyorum. Winleyen lane yok. Ama Nami ile birlikte onları alırız. Aa, ne yaptı o? Bunu şu an öldürmemiz gerekiyor burada. Adam yalnız. Veigar artık bir görürse eğer. Aa, bozdum. Hadi oğlum.
Aynen öyle. Fark ettiyseniz killleri hiçbir şekilde bırakmıyorum çünkü takım hard kaybediyor. Böyle bir team'e kill veremem yani. Bu tarz böyle team'iniz hard yenildiğinde killleri vermeyin. Yani team güçlensin diye düşünmeyin. Öyle yaparsanız zaten güçsüz olan adamlar orta olduktan sonra hiçbir işe yaramayacak. Team'e vermek yerine alın ki team'inizde bir kişi hiç yoktan güçlü olsun. Belki maçı winlersiniz. Hani dört tane orta kişi olacağını bir tane çok güçlü kişi olması daha iyi bence. Ki zaten şu team'e şu şartlara salsam hiçbir işe yaramayacak. Abi yine öldüm. Vallahi bak. O kadar unlucky ki bu arada yani. Adamlar şu an top lane'den kuleyi açıyor ve kimse bir şey yapmıyor. Warwick geldi ama galiba. Bunları aldık şu an. Yani almamız gerekiyor artık. Oğlum baksana ya. Karşıda herkes çok güçlü.
Bir mezar daha nedir ki?
Caitlyn çok önde oynuyor çünkü şu an kendine biraz çok güveniyor.
Harabeleri üzerine çökecek.
Hakkı galiba güvenmesi. <laughs> Oğlum bir şey yapın, Allah kahretsin. Her şeyleri duruyor. Veigar da midde ölüyor. Ah! İşte bu be. Sonunda öldü ama Cait çok güçlü ya. Irelia şu an midden açıyor. Ve şu an Nami benim peşimden ayrılmıyor. Şu an bende item olduğu için Nami'nin bende durması biraz kötü diyebilirim. Bir yandan da adam güzel buff veriyor. O yüzden bilemedim yani. Pek de pinglemek istemiyorum. Burada şu an dikkatli oynamam gerekiyor. Eğer burada winlersek muhtemelen maçı winleriz. Ama burada ölürsem maç için bayağı sıkıntı. Adam şu an bana base at diyor burada ama atmayacağım. Naut var. Naut'a girer miyim? <laughs> Allah kahretsin, yürüsene ya. Bu arada her yere tükürdüm. <laughs> Umarım görünmemiştir. Aldık bu arada. Bayağı iyi bu. Aa, Nami killleri alma oğlum. Şu an Camille'i görüyorum. Irelia'yı görmüyorum, evet. Irelia'nın olduğu bir yerde fightlamanın hiç manası... Ee, ses gitti. <laughs> Irelia'nın olduğu bir yerde fightlamanın hiç manası yok. Adam şu an inanılmaz güçlü. Ve şu an eşim ölmesin. Hanım önemli. Abi alır mıyız şu an? Alırız bence. Stay yok. O E'si de kaçırdı. E'si de kaçırdı aynen. Cümlelere bak ya. Oğlum bu ne? Aa ne bu? Aa.
Siz kıvrana kıvrana salacak bir yer arıyor.
Bu harbi saçma ama ya. Item olarak bayağı önümde anlıyorum ama yani bitkinlik yedi. E'sini kaçırdı. Hala da beni öldürebiliyor. Veigar'ın da kill alması okey mi bilmiyorum. Yani birazcık çöp bir shutdown olmuş oldu diyebilirim.
Çünkü bir gün
Hiç yoktan bu Veigar yani late game'de yine bence mal da olsa iş yapabilir. Burada üstten gitmeye devam edeceğim. Çok fazla minyonum var diyecekken aa ne oluyor orada? Ya ben E skill'i kullanmasam mı acaba? E skill'i kullanmasam çok daha iyi duruyor. Vayne geldi burada. Vayne eğer Caitlyn oynarsa öldürebiliriz. Vayne'e güveniyorum diyecektim ama hasarı fena değil yine.
Baksana Vayne vuruyor. Vayne'e kill versek mi ki? Aha oha. <laughs> O ne lan öyle? Rammus çok güçlü abi ya. Itemlara bak Rammus'un. Full A D gittiği için, armor gittiği için sıkıntı yani. Onu öldürebilirim. Harika, güzel. Item bitmesi yüz gold var. Bu item önemli şu an. Burada yine üstten devam edeceğim diyecekken ne oluyor orada? Ve şu an Irelia hayatta değil. Burası direkt oyunu winlediğimiz yer olabilir. Dikkatli oynarsak direkt alabiliriz. Diyeceğim de yani. Rammus ne alaka? Allah aşkına bir beni rahat bırakın ya. Şöyle güzel fight yapayım. Hep böyle üç dört kişi giriyorlar ya, çok sıkıntı o. Oğlum bu ne lan böyle, ben ne biçim vurdum? Vayne mi vurdu olsa ben mi vurdum? Direkt içinden geçtim lan adamların. Burada şu an Nash girmek istiyorlar ama Rammus hayatta, Irelia doğdu, yani çok saçma bir hareket. Team'iniz böyle aptalca şeyler isteyebilir. Hiç umursamayın, yolunuza bakın. Ve Veigar ne yapıyor diyecekken Veigar kill aldı. Bu harika bir şey. Orada T P attı Irelia, onu gördüm ve evet burada. Bunu şu an çok rahat alabiliriz. Ben de güçlendim. Veigar'a güveniyorum. Oy, ölecek sandım var ya. Veigar şu an hafiften güçlenmeye başladı. Yani ne kadar <laughs> dört on bir oynuyor olsa bile Veigar Veigar'dır. Bence stack yaptığı için late'de illaki iş yapacak. Ve şu an fark ettiyseniz Irelia'nın gücü hafiften erimeye başladı. Çünkü artık şöyle bir şey var. Karşıda eğer inanılmaz fed biri varsa belli bir yerden sonra item alamadığı için gücü gidiyor. O yüzden şu an yavaş yavaş o noktaya gelmeye başladık. Irelia'nın gücü artık yok diyebilirim. Abi adam ne biçim vuruyor ama ya. Caitlyn harbi güçlü. Bize de A D C olmadığı için. Warwick'e bak lan, Warwick de güçlenmiş ha. Bence maçı burada rahatça alacağız çünkü team hafiften güçlenmeye başladı. İyi oynarsak direkt bence maç bitti burada. Hmm. Arkasında birileri olduğunu eminim. Yani az önce vardı. Map'te diyecekken gitmişler. Bu şu an bayağı iyi oldu. Bir kişi eksik ve bana niye ping atıyor? Ama şu an Irelia'yı görmüyorum. Irelia biraz problem yaratabilir. Yani burada gitmenin bir manası yok. Şu an burada adamlar ufak bir yanlışına direkt maçı kaybeder. Çünkü şu an üstümde Nash var ve inanılmaz hızlı bir şekilde maçı bitirebilirim. Allah kahretsin, alamadım ya. Onu hapsetsem var ya çok iyiydi. Hayvan gibi C C var onda. Vayne keşke B'ye atsan ya. Oha, Vayne de vuruyor. Yendik lan maçı. Irelia var. Irelia botta. Rammus var. Onu umursamayacağım. Ürünümü harcamıyorum. Abi ne oluyor orada? Nami ne yapıyor orada ya? Beni de şey yapıyor şu an bak. Aa, Irelia öldü bu arada. Maç bitti diyebilir miyiz? Burada bitiririm ya. Şu an bende rün de var. Kulenin içinden geçerim. Ona vurmayayım ama. Yerine vurmak istiyorum. Bak şimdi. Dunk. Oha. Maç bitti burada. Muhtemelen. Şunu öldürsek ya şu eşeği bir.
G G güzeldi. Şu maçı da yendim ya bu arada. İnanılmaz ya. Hasar tablosu bu şekilde, vurduğum hasara bak. Bir de Yorick oynuyorum yani. Bir de şuna bakayım. Bunda da maxsız. Ha yok lan, bunda Irelia maxmış. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.